Datça'nın merkezi, denizde yüzelim diye geldik fakat şurada görmüş olduğunuz bütün masaları gündüz kaldırıyorlar ve onların yerine şezlong koyuyorlar. Akşam da bu masalar yine geri seriliyor. Şansımıza şezlonglar kalkmış. Şurada küçücük bir alan var denize girmek için ama kimse girmediği için biz de girmek istemedik. Bir de buralar biraz şu an kokmaya <laughs> başlamış. Hiç hoş değil. O yüzden biz de biraz oturup burada vakit geçirmek istedik, dinlenelim dedik. Yarın sabah belki gitmeden önce, yani kaldığımız yerden ayrılmadan önce sabah girebiliriz. Girersek zaten çekerim. Bakın bu masalar falan gündüz hiç olmuyor. Akşam böyle balıkçı, hepsi bu arka taraf full balıkçı olduğu için hepsi masalarını sahilin kenarına diziyorlar. Şu başta dondurmacı falan var. Aralarda dondurmacılar da var yine. Şöyle küçücük bir alan kalmış. Burada soyunma kabinleri de var. Geldiğinizde burada da hani duş alınıp üzerinizi değiştirebilirsiniz yine. Böyle küçük bir yer Datça'da. Benim çok hoşuma gitti. Çok sakin, böyle sahil kasabası gibi ve doğallığını koruyor. Kesinlikle böyle bir Marmaris gibi bozulmamış. Arkada da çocuk parkı var. Buradan sahil yine devam ediyor. Şurada da yine işte dükkanlar var. Arkada e, pansiyonlar var, apartlar bulunuyor. Sahil buradan böyle devam ediyor. Dönüyor dönüyor. Bizim dün yüzdüğümüz yere kadar gidiyor. Şu arkada otopark var. Buradaki bütün otoparklar ücretsiz burada. Böyle full şöyle arkaya doğru giden bir sahili var. Yani iki kısım yüzmeden oluşuyor. Bir burada yüzebilirsiniz geldiğinizde, en ana işlek mekan. Bir de arkada şu evlerin, binaların arkasında var. Orası daha büyük. İnsanlar orada daha çok yüzüyor. Orada yüzebilirsiniz ama orası taşlık. Fakat burası böyle kumluk. Yarın sabah yüzersek mutlaka çekerim zaten. Kaldığımız yere geldik. Duş falan aldık. Size buranın da manzarasını göstermek istiyorum. Tam böyle gün batımı saatleri. Aslında güneş battı büyük ihtimalle ama çok güzel görünüyor manzara.
Zaten böyle direkt denizin hemen iki sokak arkasında kalıyor. Burada az önce göstermiş olduğum deniz var. Böyle uzanıp gidiyor buraya kadar. Bunların da hepsi restoranların arka tarafları. Mesela şurası bir restoranın mutfağı falan. Burası da bir arka sokağı. Biz de hemen burada kalıyoruz. Zaten bir önceki videoda turu var. Oradan izleyebilirsiniz kaldığımız yerin fiyatları hakkında da bilgi vermiştim. Harika bir manzara var şu an. Bakın şurada da bir tane muz ağacı bulunuyor. Bu da muz ağacıymış burada. Küçük küçük muzlar var üzerinde. Burada nar var. Şurada bir nar ağacımız var. <laughs> Bayağı güzel yeşillikler içerisinde bir yer. Hazırladık buraya. Şimdi annem aşağıya yiyeceğimizi pişirmeye gidiyor. Böyle manzaraya karşı yemek yiyeceğiz. Şimdi son akşamımızda da Datça'da yine limana çıkacağız. Dün akşam da çıkmıştık zaten. Hatta ondan önceki akşam da çıkmıştık. Zaten küçücük böyle bir sahil yolu var. Çok kısa bir şekilde. Böyle on dakikada falan bitirebilirsiniz. Yine çıkalım dedik. Güzel oluyor çünkü oralarda oturmak. Bugün zaten gündüz çekmiştim o gün batımının, daha doğrusu böyle bugün çekmiştim zaten o yüzmeye gittiğimiz yerlerde. Şimdi bir de akşam yine oraları gezmek istedik. Odada çünkü yapacak hiçbir şey yok. O yüzden şimdi hazırlandık ve Hazırlandık ve şimdi dışarı çıkıyoruz.
Dilleri lahim çekermiş, ülkede bellerim kırıldı tel tel tellerine.
Kekiğimizi de aldık. Bir de nereden almıştın anne sen kekik? Ha, şeyden, Şirince'den. Ne kadar peki bunun paketi böyle?
beş lira.
Paket beş lira. İki paket on, bir de ada çayı <laughs> hediye. Şu iki dal. Merkezde satıyor adam. Burası da ayrı bir merkez.
Ona da iki tane var dedi.
Şurada, burada da bakın pideci var. Pideci değil aslında, bir sürü yemek yapan yer var. Çok lezzetli, fiyatları da uygun genele göre. İlk gece orada pide yemiştik. Bayağı güzeldi. on yedi on sekiz liraydı.
Evet, bir sonraki günden merhabalar. Bugün ayrılık günü, Datça'dan ayrılıyoruz. Şimdi bütün eşyalarımızı hazırladık, valizlerimizi hazırladık. Hatta babam bazılarını indirdi bile. Odadan ayrılacağız artık yavaş yavaş. Topladık her şeyimizi. Buradan yolculuk Fethiye'ye doğru gideceğiz. Ama ilk önce gitmeden önce bir buralarda kahvaltı edelim dedik. Ondan sonra yola koyulacağız. Zaten yine her şeyi sizlerle paylaşacağım. Güzel bir iki gün, hatta üç gün geçirmiş olduk Datça'da. Bir gece de arabada kaldığımızı <laughs> sayarsak iki gece de burada. Güzeldi. Böyle her şeyi topladık. Zaten bu odanın turunu ve bütün zaten bu odanın turunu ve bütün bilgilerini bir önceki videoda vermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Böyle bir de gündüz gözüyle görün <laughs> dedim şuradan. Böyle her şeyimizi topladık. Valizlerimiz burada hazır. Ve çıkacağız artık yavaş yavaş. Buraya da veda ediyoruz. Dediğim gibi bütün otoparklar ücretsiz, böyle yer buldukça park edebiliyorsunuz. Bizim kalmış olduğumuz apart direkt şurada, mavi balkonu. Hop şuradan hemen göstereyim. Şurası. Biz aracımızı buraya park ettik. Zaten hemen bu denizin bir arka sokağı oluyor. Araçları böyle buraya park edebiliyorsunuz. Bir de denizin kenarında bir tane daha otopark var. Oraya da park edilebilir. Şurada bir tane tam karşısında Nokta diye bir yer var. Aşırı burası kazıkçı bir yer. <laughs> Gerçekten çok pahalıya satıyorlar. Böyle poğaçadır, börektir vesaire bir şeyler yedik. Çay içtik. yetmiş beş lira ödedik. Çok saçma gerçekten. Böyle bildiğiniz açık büfe kahvaltı edebilirdiniz. Şimdi ileride Karadeniz var, pastane. Oraya gideceğiz. Yine bir kahvaltı edelim dedik. Zaten bakın burada bütün bankamatikler var. Bu karşısı direkt denize inen yol. Böyle kaldığımız apartın adı bu arada Tuna Apart'tı. Burası da böyle bir arka sokaktaki. Aslında burası ana cadde gibi bir şey oluyor. Burada bütün her şey var. Gratisinden tutun, Bim'ine, Şok'una ne ararsanız var. Şimdi biz pastaneye doğru ilerliyoruz. Bizde poğaça kalmamış. Şimdi karşısındaki başka bir yerde kahvaltımızı ediyoruz. Datça gazozlarımızı aldık. Marketlerde iki buçuk liraya satılıyor. Biz bunu eski Datça'dan üç liraya almıştık ama dışarılarda beş altı lira falan kafelerde. Öyle bir alalım bakalım dedik giderken buradan.
Evet, şimdi artık Datça'dan ayrılıyoruz. Zaten bayağı bir Marmaris yoluna girdik. Marmaris'e yaklaşıyoruz. Bu videoyu ben de burada artık bitirmek istedim. Güzel bir iki hatta üç gün geçirmiş olduk Datça'da. Ben Datça'yı sevdim. Böyle çok hareketli, işte öyle club'tır, öyle eğlence yerleri, o tarz şeyler arıyorsanız öyle bir yer değil kesinlikle. Tam böyle bir sahil kasabası, işte balıkçılar dolu. Hani rakı, balık, bu tarz bir ortam var oralarda genelde. Ya da böyle çay bahçeleri var. Daha böyle emeklilere yönelik, daha böyle sakin bir tatil geçirmek istiyorsanız Datça kesinlikle tercih edilir. Benim çok hoşuma gitti. Marmaris'tense Datça bence çok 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 daha güzel. Marmaris böyle artık bildiğiniz şehrin içerisinde kalmış. Özel şehirleşmiş büyük büyük yapılar var ama burası böyle daha sahil kasabası modunda olduğu için daha böyle eski binalar var, sokak araları, her şey böyle tam bir yazlık yer gibi. Ama Marmaris tamamen böyle bir şehir gibi. Zaten bir sürü otel falan var. Ben çok beğenmedim Marmaris merkezi. Burası daha güzel. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Tabii ki herkesin eğlence anlayışı farklıdır. Ama güzel bir üç gün geçirdik burada. Kaldığımız yer de güzeldi bence. Hatta oranın sahibi de çok ilgililer. Orayı da öneriyoruz. Bu arada az önce e, pastaneden poğaça yemiştik. Herkes ne tutturursa, Datça biraz daha pahalı. Demiştim ya Karadeniz fırınına gideceğiz diye. Orada poğaça falan kalmamış. Sonra karşısındaki fırından yedik.
İki katı.
Mesela aynen iki liraya yiyorduk Karadeniz pastanesinde. Burada dört lira poğaça falan. Karadeniz pastanesi en uygundu o bölgelerde. Ötekiler daha pahalıya. Kim ne tutturursa o kadara satıyor. O yüzden böyle biraz daha araştırmak gerekiyor. Mesela bir yerde kahve on liraysa diğer yerde on iki on dört lira, bazı yerde altı lira falan. Fiyatlar gerçekten çok farklı. Hani normalde bir yerde fiyatlar benzer seviyede olur ya. Burada her şey böyle farklıydı. Ee, kısacası böyle güzel bir üç gün geçirmiş olduk. Muhtemelen iki tane Datça videosu olacak. Onları da bir önceki videoda var. Bu ikinci video. Bunu da artık burada kapatmak istiyorum. En son bir de annemle babamdan da Datça yorumu alayım. Bakalım daha emekliler için nasıl bir yer. <laughs>
Bizim yaş seviyesine uygun bir yer. Gayet natürel, yüksek binalar yok. Her taraf ağaçlık. Yani çok nostalji yani böyle eski.
En çok neyi beğendin peki?
En çok yeşilliğini, sahilinin otantikliğini, sahil kenarında böyle ağaçlara ne güzel lambalar yapmışlar. Böyle çok otantik geldi bana.
Evet. Hı hı.
Evet, tavsiye ederim herkese.
Tavsiye ediyor musun? Peki kaldığımız yer nasıldı? Fiyatlar falan sence?
Kaldığımız pansiyon bana göre Datça'nın en uygun pansiyonu. Ve Mehmet amca Allah razı olsun çok ilgili alakalı.
Evet.
Şeyin, Datça'nın en eski işletmecilerinden biri. Yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyor. Yani çok ilgili alakalı.
Güzel bir tatil geçirdik.
Çok temiz.
Evet, çok temiz.
Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok dolu dolu üç gün geçirdik Datça'da.
Çok güzeldi, rahat, ferah, huzurlu.
O kadar bir kalı yoğun kalabalık yok. Sahilin görüntüsü muhteşem.
Gürültü yok.
Peki uzun vadede nasıl sence?
Denizi güzel. Uzun vadede denemem lazım. Denemeden bilemem.
Aynen.
Belli bir zaman sonra hani sıkar mı bilemem.
Küçük bir yer çünkü.
Küçük bir yer, evet. Ama kaldığımız yer güzeldi. Binanın eski olmasına rağmen temizliği çok güzeldi.
Bir de dönüşte alışveriş de yaptık oradan.
Yani evet, badem aldık, zeytinyağı aldık. İnşallah bakalım gidince deneyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Kahve falan da almış.
Evet, badem kahvesi, bademli kahve aldık. Ke dağ kekiğini aldık.
Kura- Kurabiye aldım.
Aynen, kurabiye.
Evet, ba- bu- bal badem şey badem ha badem kurabiyesi aldık.
Aynen, bayağı annem de yiyecekten sorumlu.
Evet,
<laughs> Devlet bakanımız gibi oldu. Teşekkür ediyoruz.
aynen.
Böyle tamam.
Rica ederiz.
Kısacası bizim Datça maceramız da bu şekildeydi. Biz buradan şimdi Marmaris'e geri dönüp oradan da son durağımız olan Fethiye'ye gidiyoruz. Artık Muğla'yı bitireceğiz. Antalya sınırında duracağız. Zaten kaç dokuz gündür mü yollardayız. Bütün macerama siz de ortak oldunuz. <laughs> Eğer başından beri takip ediyorsanız. Güzeldi. Gün geldi arabada yattık. Gün geldi otellerde, güzel yerlerde kaldık. Gün geldi böyle daha
Pansiyonda.
böyle pansiyonda kaldık. Her şeyi böyle tatmış olduk gerçekten. Bakalım Fethiye'de bizi neler bekliyor. Bir sonraki video Fethiye olacak. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.